Şimdi arkadaşlar, soruların cevabını vereceğim size. Buradaki soruları, her bir sorunun cevabıyla birlikte sizlere anlatmaya çalışacağım. Kur'an ve hadisler bunlar neyi bize anlatıyor? Kur'an Cenab-ı Allah'ın kelamıdır. Cenab-ı Allah tarafından Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail vasıtasıyla vahiy olarak ayet ayet Peygamber'e gelen mesajlardır, öğütlerdir. Hadisler de biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söz ve davranışlarıdır, yaşandığı dönem. Yani 40 yaşında vahiy gelişiyle 610'dan ta 632 yılına kadar, yani vefat edene kadar bütün hal ve hareketi, davranışları, yaşamış olduğu eylemleri, her şey hadis olarak bize bildirmektedir. Bunlar bizim için önemlidir. Bir de salim duyular var. Salim duyular, duygu organlarımız sağlam ise, herhangi bir eksikliği, herhangi bir noksanlığı olmasa bunlar gerçektir, doğrudur. İşitme kaybımız olmamışsa, gözümüzün görme yetkisini bitmemişse veyahut da burnumuzun koku iletisi bitmemişse bunlar da salim olarak sağlam olan bilgilerdir. Bir de selim akıl, yani aklı yerinde olan bir kişi anlamına geliyor. Bunlar nedir? Tek tek söylüyorum. Bunların anlamı yani soru olarak karşınıza çıkarsa bunları bu şekilde cevaplandırırsınız. Yani bunu soru olarak nedir? Ben önce bir soruya bakacağım.
Deprem oluyor.
Evet.
Canlı yayın.
Şimdi burada İslam'da bilginin kaynakları nedir dediğim zaman bu cevaplandırmış ile bilgi kaynaklarıdır. Yani bu bilgiler gerçek bilgilerdir. Yanlış bilgi değil yani. Bu bilgilerle yapılan bir ibadet, yapılan bir duyum bu gerçektir. Bunun dışında inanmayın.
Allah.
Evet, bunu bu şekilde. İkinci sorumuz, İslam alimleri tarafından ilim ve marifet kavramını ifade etmiş. İlim nedir, marifet nedir? Şimdi arkadaşlar ilim bilmek demektir. Neyi bilmek? Gerçeği bilmek. Yani gerçeği bilmek ne demektir? Gerçeği olduğu gibi herhangi bir bilgi karşımıza çıktığı zaman o bilginin gerçek olup olmadığını nasıl anlayacağız arkadaşlar? Bunun Olduğu gibi yani siyahsa siyahdır, beyazsa beyazdır, olduğu gibi kabul etmek. Yani marifet ne demektir? Marifet ise araştırarak yani bir olayı gördüğün zaman acaba bu olay nasıl olmuştur? Veya o olayı nasıl yapması lazım veya da onu araştırmak lazım. Marifet demek araştırmak demektir. Onun üzerine durmak demektir. Tamam mı? İlim gerçeği bilmek, olduğu gibi kabul etmek, marifet ise araştırarak onu pekiştirmek anlamına geldiğini söylüyor. Üçüncü soru ise mütevatir haberler. Nitelik ve nicelik bakımından sağlam haberler demektir. Bu haberlerde ise kesin ve kesin yanlış üzerinde ittifak olmayan, yani kesin ve kesin doğru anlamına gelir. Yani yanlış üzerinde kesin ve kesin olmaz. Hep doğru bilgidir bunlar. Yani örnek versek Kur'an-ı Kerim hadisler bu mütevekki. Yani bu hadisler nedir? Mütevatir haberlerdir. Gerçek haberlerdir. Evet. Dördüncü sorumuz ise cevaben söyleyeceğim size. İlmel yakin ne demektir? Şimdi arkadaşlar ilmel yakin kesin olan akli ve nakli delillerle ifade eder. Bunun yanında aynel yakin de var. Bu da gözlemleri yoluyla bilmek demektir. Yani gözle görünen demektir. Üçüncü maddemiz ise hakkal yakin. Bu da her şeyi bilimiyle bilmek, yani görmek, hakkan gördüğün gibi kabul etmek, bilmek anlamına geliyor. Bunu da bu şekilde cevaplandırıyoruz. İnanç esasları diyoruz. Başka bir soru. İnanç esasları söylesem kim söyleyecek? Kaç tanedir ve kim söyleyecek? İnanç esası deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? 6 tane maddemiz vardır. Yani iman, inanç esası imanın şartları anlamına geliyor. 1. Allah'a inanmak. 2. Meleklere. 3. Kitaplara. 4. Peygamberlere. 5. Kader ve kazanın Allah'tan geldiğine. 6. maddemiz ise ahiret gününe iman etmek. Ahiret günü iman etmek ne demektir? Ahiretten sonra dirilmek. O anlamda. Yani bu dünyada yapmış olduğumuz iyilikler, kötülükler, zerre kadar her şey ahirete onun karşılığını alacağımızı bize biliyor. Dirilmek şarttır. Dirileceğiz çünkü yapılan şeyler karşılığı öbür dünyada alacağız. Ahirete iman etmek bu şekilde olur. İsra suresinin 36. ayetinde ne anlama geliyor? Buradaki Cenab-ı Allah diyor ki şükredin.
Şükrettiğimiz bir konu hakkında, yani Allah'ın var olduğunu, Allahu Teala bize vermiş olduğu nimetlere karşı şükredeceğiz. Ama bir bilginin bizi ilgilendiren bir bilgi olmasa, bir olay olmasa yine de onun üzerinde araştırmamıza gerek yoktur. Çünkü bizi ilgilendirmiyorsa, bizim menfaatimizde değilse, bizim çıkarımız değilse bizim ne alakamız? İlgimiz yok. Şimdi niye karıştıralım? Ayet-i kerimede ne diyor? Allah'a şükretmek hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeylerden peşine düşmeye gerekmediğini söylüyor Allahu Teala. Sekizinci sorumuza gelince, sekizinci soru ne demiş arkadaşlar? Din ve dünya için faydalı olan işler nedir? Bunlara bakacağız. Şimdi bu da salih amel karşısında. Şimdi salih amel dediğimiz zaman salih demek güzel demek, güzel iş demektir. Sadece ahiret alemi değil, dünya ahiret ve ikisi birlikte. Dünyada yapmış olduğumuz eylemler, hal ve hareketler, ibadetler güzel olursa Allah da razı olur, insanlar da bizden hoşlanır ve razı olur. Bu dünyada yapmış olduğumuz iyilikler ahiret içinde iyilik yapacağız. Ahiret içinde de ibadetler yapacağız. Maddi ve manevi olarak. Bu da bir salih ameldir. Salih demek güzel demek. Amel iş olduğunu söylüyoruz. Dünya ve ahireti ikisi birlikte yürütüyoruz. Evet. Salih amel oldu. Evet. Taassup. Taassup nedir? Bağnazlık demektir. Körü körüne bir şeye inanmak, bir şeye bağlamak, aşırı gitmek. Taassup budur. Taassuptan yani adam futbolcuysa veyahut da takım tutuyor, aşırı bir şekilde gidiyor. Veyahut da dindardır, dini fazla üzerine gidiyor. Veyahut da bir mesleği var, aşırı gidiyor. Aşırı gitmeyin Allahu Teala diyor. Aşırı gitmeyeceğiz. Yani bir iş yaptığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bilinçli olarak yapacağız. İkrar. İkrar nedir? Ağzımızla söylemek, dilimize söylemek, konuşmak, bildirmek. İkrar. Tamam. Bir de bunun yanında iman var. İman ne demektir? Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a getiren vahiy. Vahiy yani Kur'an-ı Kerim ve diğer kitaplar. Bunlar nedir? İmandır. Bunlardan iman etmek. Söyle, getirenleri kabul edip, dilimize söyleyecek kabul edip, kalbimize tasdik edecek, getiren emir ve yasaklara uymak. Bir bütün olarak ona uymak, bu iman etmek demektir. Sadece dille olmaz. Kalbimizle de bunu tasdik edeceğiz. Kabul edeceğiz. Evet. Bunları bu şekilde cevaplandırabildik. 9 tane soru var burada. Bu sorulara ilgili kafanıza takılan soru varsa cevap olarak, soru olarak bana sorabilirsiniz. Evet. Sorunuz varsa bekliyorum. Söyle. Evet.
Yok hocam, ben bir şey söyleyeceğim.
Yok. Buyur, söyle. Var mı? Herhangi bir bu şekilde soruları cevaplandırdım.
Bu sorular daha geniş bir şekilde açıklayabiliriz. Bunu özet olarak geçtim. Evet, teşekkür ederim.